Erzurum şehitlere vefa örneği gösterdi. Erzurum Emniyet Müdürlüğü Hizmet Binası girişinde bir köşe oluşturuldu. Bu köşede Erzurumlu şehitlerin emanetleri sergilenmeye başladı. Hizmet binasının girişinde köşe oluşturuldu, şehitlere vefa örneği gösterildi. Burası Erzurum Emniyet Müdürlüğü. Erzurum Emniyet Müdürlüğü Erzurumlu şehitler için harekete geçti. Onlar için bir köşe oluşturuldu. Köşe hizmet binasının girişinde hazırlandı. Bu alanda şehitlerin emanetleri sergilenmeye başladı. Erzurumlu şehitler için İl Emniyet Müdürlüğü binasında yapılan şehit köşesi ziyaret edenlerin duygu dolu anlar yaşamasına neden oluyor. Şehitlerin kullandığı şahsi eşyalar, üniformalar, evraklar, ayakkabılar, giysiler, fotoğraf gibi onlarca emanetin bulunduğu alanda her şehit için bir alan ayrıldı. İsimleri pirinç levhalara tek tek yazıldı. Erzurum Emniyeti konuyla ilgili bir paylaşımda bulundu. Paylaşımda İl Emniyet Müdürlüğümüz yerleşkesinde bulunan şehitlerimizin emanetleri. Bu millet sizlere minnettar, ruhunuz şad olsun denildi.